Yavaş lan, kameraya vurdun. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya karşınızdayım. Ortalık yine perişan, dağınık. Ciğer falan koymuştuk akşam, yememiş soytarı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Ya bu arada size güzel bir haberim var. Haber değil, bir şey göstereceğim yani. Hayır hayır hayır, onlar istemeyin, hayır. Hadi çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Şunları da bir açayım, ondan sonra göstereceğim. Kız gel. Gel Marul gel. Hayvanı attık, yala kaldık da. Gel cücük. <laughs> O çuvalı ben şuraya koymuştum. Pablo almış orada. Bir dakika. Şu araya koymuştum. Pablo almış. Çuval yoktu yani ortalıkta. <laughs> Kız. Hadi çık bakayım. Bir saniye. Ha, şunu bir göstereyim hemen. Bakın. Yukarıdaki folluğu buraya getirdim. Büyük tavukların folluğunu. Oraya da buradaki folluğu çıkardım. Onu da göstereceğim. Bakın iki tane yumurtamız var. Biri dünkü. Ana bunun üstüne yatmışlar lan. Sıcacık yumurtalar. Bakayım bunun üstüne yatmış mı? Yok. Hangisi yattı acaba? Yoksa yumurtlama mı diyeceğim. Korku falan mı düşecekler acaba? Bilemiyorum, bakacağız. Düşecek olabilirler. Şimdi şu tavuklarımızı bir açalım. Umarım folluğun üstüne yatmamışlardır. Zaten saman yok. İnşallah pisletmemişlerdir. Bugün iki video atayım dedim. Birini sabah attım. Akşamından çektiğim videoyu. Yani dünkü çektiğim videoyu bugün attım. Eldivenler burada kalmış ya. Bir yere gitmediler. Bir saniye. Bak deli oldular, deli. Çık. Bakın folluğu göstereyim. Yatmamışlar ama dağıtmışlar biraz. Yani pislememişler ama biraz dağıtmışlar ya, pislemişler mi? Pislemişler sanırım. Bakın. İçinde saman kalmamış ki arkadaş. Dün temizledim bütün kümesleri.
Çık Matmazel. Sen böyle havaları sevmiyorsun ama gezmen lazım, hadi çık. Burayı temizledim. Bakın arkadaşlar, kocaman alan açıldı ya bu kümeste. Çok daraltıyordu folluklar. İyi oldu bir yandan. Yeter bu kadar şey. Folluk yeter bunlara. Tutamadım ki sindireyim. Gel. Bakın bakın bakın, gördünüz mü? Siniyor. <laughs> Neyse hadi. Şu marul getirsek bunları biraz. Şuradaki marulları yesinler ya, boş verin. Güvercinlere yem verelim. Buradakileri yesinler önce bir. Bu arada şeyde yumurta var mı? Burada yumurta var mı? Yok. Şu bir önceki yumurta. Başka yumurta yok. Bu ne lan? Bir saniye, bir şeye bakmam lazım arkadaşlar. Biraz karanlık ama kusura bakmayın. Böyle videosu var zaten o. Heh, yatıyor, tamam. Jumbo yumurtası koyduk da bunun altına. Yatıyor mu yatmıyor mu diye bir kontrol edeyim dedim. Şu tası alalım mı? Tas bize lazım. Hatta şöyle yapalım bir saniye. Tavuklara yem verelim. Ha, bununla değil. Mavi mor tasla verelim. Yem alayım geleyim, sıkmayalım. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Bayağıdır videoda... Bu niye düştü ya? Bayağıdır videoda tavuklara yem vermiyordum. Videoda bir yemlememizi yapalım. Açsaydık da öyle. Alsaydık keşke elimize. Hoppa.
Ver bakalım. Gel. Yukarıda mı yemleseydik ya? Oo. Gökdağ mı lan o? Bak zıplıyor. Hadi biraz dökelim de yesinler. Yeter bu ya. Bugün hava biraz serin ya. Lan keser de burada kalmış ya. Arkadaş her şeyi unutmuşuz dışarıda ya. Gel. Gel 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 gel. Gel kız. Teller geldi. Hayır. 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 <laughs> Tamam yeter yeter hadi. Aşağıda bir sürü yem var. Burada dursun. Şuraya koyalım. Sığmaz oraya. Şuraya koyalım. Tamam. Bak çivi kalmış burada. Çivileri de almamışız lan. Oğlum ben niye her şeyi unutmuşum lan burada? Batacak ayağımıza toplayalım şu çivileri ya. Bir saniye arkadaşlar. Koy şuraya. Şuradaki yemleri de aşağı atalım. Bir saniye.
Pablo kovaladın değil mi hayvanı demin şurada. Tavuk vardı, onu kovaladı kesin o. Eşek sıpası ya. Saat kaç? Ha, öğle yemeği saati. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Şu Pablo'yu içeri alayım. Bay bay.